Muharrem. Muharrem ne yapıyorsun ya?
Çalışıyoruz emmoğlu, görmüyor musun?
Oğlum manyak mısın bu saatte?
Lan oğlum üstlerinden saygılı hürmetli konuşacaksın. Öğretmediler mi sana?
Çok muhterem onbaşı Muharrem Bey. Çok affedersiniz. Manyak mısınız acaba sabahın bu saatinde? Söylesene oğlum ne yapıyorsun?
Lan oğlum acayip bir iş yani bu. Bana ilham geldiği an ben yataktan zank diye fırlıyorum arkadaş.
İlhan kim oğlum?
İlhan değil lan. İlham. Cahil.
Öyle desene. İlhamı biliyoruz herhalde.
Biliyorsun ne ilham ne?
Sen çok biliyorsun, sen söyle ne?
Bana ilham geldiği zaman bir hisle beraber içim böyle kabarıyor. Böyle erkek çulluk gibi. Anladın mı?
Anlamadım.
Lan oğlum, şiir yazıyoruz işte.
Öyle mi? Böyle İstiklal Marşı gibi.
Gibi de bizimkisi daha çok aşk üzerine.
Ya bırak Muharrem ya, sabah sabah. Ne uğraşıyorsun oğlum? Git söyle babana, kız kimse gitsin istesin.
Lan oğlum Mahmut gerçekten, gerçekten kalın kafalı bir insansın ya. Lan emmoğlu Neşet Baba'yı düşün. Her yazdığı şiire bir dünürcü olsa kaç tane karısı olurdu adamın ya?
Ne bileyim ben adamın özelini, Allah Allah ya. Ya oku bakalım neymiş?
Bilmem ki yani tam emin değilim. Çünkü neden? Senin anlayışın biraz kıt ya. Ondan sebep yani.
İyi o zaman. Okuma.
La Mahmut gel lan.
Ne?
Gel lan okuyacağım.
Yok yok okuma okuma.
Gel lan gel okuyacağım.
Yok ya ben kıtım ya, sen okuma.
Ya gel lan acıdım lan okuyacağım lan.
Hadi hadi acıdım oku.
Çaldığım davullar kalbin sesidir. Bir kez kulağından girer mi Leyla? Sevdan içerimde aslanlar gibi. Sen bir höt deyince siner mi Leyla? Gurbetin dağlarında sabah olmuyor. Bahtım da sen gibi bana gülmüyor. Akan gözyaşımı kimse silmiyor. İnsan ayrılığı diler mi Leyla? Sabah seherinde gördüm bir çala. Gönlüm aşkın ile fokurdar hala. Hiç seni almadan dört kollu sala. Şu garip Muharrem biner mi Leyla? Yani bizimkisi öyle söyleyene değil de daha çok söyletene bak hesabı.
Bak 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 bak. Leyla kim var ya?
Anlamadın değil mi?
Yok anladım işte.
Yok anlamadın sen.
Neyini anlamayayım? Dört kollu sal var. Fokur diyor. Leyla.
Anlamamışsın oğlum ya. Okumasam daha iyiydi vallahi. Ümitsiz vakasın oğlum sen. Vallahi billahi ümitsiz vakasın.
Allah Allah.
İyi nöbetler abi.
Sağ ol çavuşum.
Sağ ol çavuş. Şş, çavuş. Gel gel gel. Sait. Ne diyorlar la bunlar dışarıda?
Manyak abi bunlar. Poyraz'ın süzmeleri.
Ya kardeş, Çeliktepe iyice bir garip oldu. Perili karakol oldu.
Hı?
Haydi.